Evet, merhaba. Şimdi de e, Python soruları çözmeye devam edeceğiz. Output type, yani çıkan output'un ne olacağı ile ilgili bazı sorular çözeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Demiş ki what's the output of the following program? Bu kodun çıktısını sormuş bize. Şimdi burada bir önce yaklaştıralım. Tamamdır. Burada bir fonksiyon tanımlamış. Fonksiyon a diye bir parametre alıyor. Sonra biz a'yı iki a eşittir a artı iki, yani a'yı iki arttırmışız. Sonra burada a eşittir a çarpı iki demişiz. A'yı döndürmüşüz ama şöyle bir sıkıntı var. Burada bir indentation, yani burada hani normalde iki nokta olduktan sonra bir tek boşluk bırakırız alt satırda. Ama burada hiçbir şey yokken bir boşluk bırakılmış. Şimdi kod burada ya hata verir, e, hata verir bence çünkü böyle rastgele boşluk bırakamayız. Kod blokları belirli bir sisteme göre çalışıyor. E, bunun muhtemelen indentation error olması lazım. Bakıyoruz, evet, indentation error. Çünkü kafanıza göre böyle bir tab boşluk bırakamazsınız. Bunların bazı anlamları var. Yani bu e, bu kod bloğuna ait olduğunu gösteriyor. Yani indentation böyle rastgele konulmaz. Bakın, açıklamaya bakalım. Python creates block of code based on the indentation of the code to uh, new intent defines a new scope. Diyor ki e, bir indentation diyor, bir kapsam belirtir diyor. E, Python'da da bu indentation'lara, bu girintilere göre bloklar oluşturur diyor. Yani ne anlama geliyor? Böyle kafanıza göre biz indentation kullanamıyoruz. Çünkü bu okunabilirlik, yani interpreter, yorumlayıcı, Python yorumlayıcısı burada kafası karışıyor. Yani normal yazımdan farklı bir yazım var. O yüzden dediğim gibi bu iki noktaları kullandığımız yerlerde biz genelde girintileri kullanıyoruz. Buna dikkat edelim. What's the output of the expression? üç ile biri çarpmış. Burada da üs alma operatörü var. Üs, üçüncü üssünü almış. Şimdi burada şöyle bir soru muhtemelen bu. E, matematikte nasıl işlem önceliği varsa Python'da da aynı şekilde işlem önceliği var. Biz matematikte mesela çarpma, bölmeyi, toplama ve çıkarmadan hani öncelikli olarak alıyorsak, mesela üç artı iki çarpı dört dediğimizde önce iki ile dördü çarpıp sonra üçü topluyorsak, Python'da da böyle üs alma işlemi daha önce yapılır. Yani biz burada önce üssünü alacağız birin. birin üçüncü üssü birdir. üç ile çarparsak üç çarpı birden üç olarak biz cevabımızı buluruz. Bakalım. Precedence of üs alma operatörü is higher than the uh, that of three, thus first will be. İşte önce üs alırız diyor, sonra sonuç üç ile çarpılır diyor bize. Aynen bu şekilde şeylere dikkat edelim. Genelde parantezler kullanırız biz çünkü karışır. Eğer hani mesela bir matematiksel bir hesap yapacaksınızdır. Bu parantezleri sıkça kullanın çünkü bir yerde kafanız karışabilir ve sonucu hatalı bulabilirsiniz. Bu e, Öncelik mevzusuna o yüzden dikkat etmek lazım. What's the output of the following program demiş. Şimdi bu çok önemli değil ama bu nokta iki şey anlamına geliyor. Nokta iki şu anlama geliyor ki e, ondalığı yuvarlama anlamına geliyor. Yani iki basamak ondalık göstereceğiz. Çok önemli bir soru değil ama işte biri e, ondalıklı, bakın bunu unutmayın, bir nokta sıfır bu. E, üçe bölmüş. Yani ondalıklı bir çıktı alacağız. O da sıfır virgül üç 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 diye gidecek. Bu eğer bir olsaydı mesela bize yine ondalıklı verirdi ama mesela deneyelim, ondalıklı mı verirdi acaba? Düşünelim. Print bir virgül bir bölü üç desem ondalıklı verir muhtemelen. Aynen, yine ondalıklı verir. Tam sayı bölmesi yapsam sıfır verirdi. Ama burada ondalıklı sayı olduğunu belirtmiş oldum. Şimdi bunun e, virgülden sonra iki basamağını alacak. Bu şekilde. E, karşıma çıkar. İşte bu defines diyor precision of the floating point number. Bunun kesinliğini, yani kaç basamak olduğunu bize belirtir diyor. Bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi programın çıktısına bakalım. E, bunu geçeceğim çünkü hani bu kadar da şey işte, işte yüzdelik olarak gösterim, girintileme falan, bunlar çok detay. Gerek yok bunu şey yapmamıza. What's the output of the following program, ama yine de isterseniz şöyle yazayım, açıklamaya bakın. İşte bu şekilde bir açıklama ama şu eksinin falan da bir anlamı olması lazım. Ee, ona detaya girmeyelim. Bunun çıktısına bakalım. İ'yi önce sıfıra eşitlemiş. Sonra bir loop'a sokmuş bize. While i küçüktür üçgen print i end. Bu ne işe yarıyordu? Bunu gördük biz. Ee, bu print fonksiyonu çalıştırdı. Sonuna şu boşluğu ekliyor. Bakın buradaki e, harfimiz veya bizim yapımız neyse print'ten print'i yap, yapınca sonuna bunu ekliyordu. Burada boşluk ekleyecek. Daha sonra i'yi, i'yi bir arttırıyor. Ee, bu ve i küçüktür üçgen bunu çalıştırıyoruz. Şimdi i başta sıfır. üçten küçük mü? Evet. İ, yaz, i yazdırdık, sıfırdı. sıfır yazdırdık. Sonu boşluk. Sonra i bir arttı. Buraya geldi, i bir üçten küçük. Yazdırdı. Sonunda boşluk var. bir yazdırdı. İ buraya geldi. bir arttı, iki oldu. iki yazdırdı, boşluk. sıfır, bir, iki oldu. Sonra i burada üç oldu. Şimdi üçe geldik. üç üçten küçük mü? Değil. Else kısmı çalıştı. Bu kodun bittiği noktada. Ve print sıfır dedik. Yani sıfır, bir, iki, üç çalışmış mıydı? üç çalışmamıştı. sıfır, bir, iki, sıfır olacak ve cevabımız böyle. Ee, şu açıklamayı okuyalım. The else part is executed when the condition in the while statement is false. Bu else kısmımız bizim. Ee, bu condition'ımız, yani koşulumuz ne zaman false olursa o zaman çalışıyor. Ama şöyle bir püf nokta var ki eğer burada bir break döngümüz olsaydı break'i gördüğü anda biz bu yapıyı komple atlayıp e, aşağıdaki satırlara geçerdik ve else hiçbir zaman çalışmazdı. Böyle bir detayımız var ki bakın burada muhtemelen o detayı kullanmış ya da bakalım kullanmış mı?
What is the output of the following program demiş. I, eşit, i eşittir sıfır. I beşten küçükken i yazdırıyoruz. Ve bir arttırıyoruz. Eğer i üçe eşitse döngüyü sonlandırıyoruz. sıfırla başladık. sıfır yazdırdık. I bir oldu. üçe eşit bir hayır. Başa dön. Ha, bu arada bu if else birlikte değil. Bunun kafanız karışmasın. Bakın girintiye bakın. Bu if farklı bir if. Bu else while'a ait bir else. Yani bu ikisi kafanızı karıştırmasın. Girintiler bu yüzden çok önemli. Yoksa işte şey diyebilirdiniz. İ'ye eşit, i üçe eşitse bitir. I üçe eşit değilse sıfır yazdır deyip mesela farklı bir çıktı üretebilirdiniz. Ama böyle değil. Kafanız o yüzden karışmasın. Ee, sıfır yazdık. bir oldu. Buraya gelmedi. bir yine yazdırdık. Sonra iki yazdırdık. üç oldu. Break oldu. Bitti. sıfır, bir, iki olması lazım. Şimdi bu else çalışmıyor. Neden? Çünkü biz break'le bitirdik döngümüzü. Break'le bitirince ne oldu? Bu kodu da atlamış olduk. Ve bu buranın sonuna geldik. sıfır, bir, iki olması lazım. Evet. Bakın ne diyor? The else part is not executed if control breaks out of the loop dedi. Yani break'le biz döngünün dışına çıkarsak else part çalışamıyor. Ee, bunun çıktısı nedir? Şimdi partition, partition, partition metodu kullanılmış stringlerdeki metot. Biz bunu görmemiştik. Biraz detay bir, e, bir bilgi ama bahsedelim. Şimdi nokta partition şöyle çalışıyor. Bize bir e, şey dönüyor. Şurada hemen göstereyim isterseniz. A nokta partition. Bakın. Bize bir tuple dönüyor. E, tuple da şöyle dönüyor. üç tane string içeren bir tuple dönüyor. Ortada bizim neye göre ayırdığımızı yazıyor. Yani biz partition şöyle kullanıyoruz. Bir string'i parçalamak için kullanıyoruz. E, ortada parçalamak için kullandığımız ayracımız oluyor. Solda e, solda kalan kısım ayracın solu. Sağda da ayracın sağı oluyor. Şöyle mesela. Mesela ben diyorum ki Arda'yı e, işte D'ye göre böl diyeceğim. Mesela Arda nokta partition D'ye göre böl. Şimdi bana şöyle bir çıktı verecek. Bunu da tuple'ım diye bir şeye kaydedeyim. Tuple tuple'im diyeyim. Mesela print tuple'im diyeyim. Tuple diyeyim. Şimdi bunu çalıştırdığımda bakın bana A R D A döndü. Ortadaki benim partition'ım yaptığım karakterlerim. Ee, R ise soldaki ise onun solunda kalanlar. A ise buradaki onun sağında kalanlar, böyle çalışıyor benim partition'ım. Partition'ım. Şimdi bunu çalıştırırsam C D demiş. Benim string'im de C D. Şöyle olacak o zaman. Ortada zaten C D var. Bu kesin bunlar. Bakalım. Şimdi üç benim e, tuple'ım üç karakterden, yani üç farklı öğeden oluşuyor. Sol ve sağ ne gelmesi gerekiyor? Şimdi C D tamamı zaten. Eğer C D yazarsam benim solum ve sağımda bir karakter kalmayacak. Bu durumda bana boş string gelmesi lazım. Şuralarda boş string var. Bunu işaretliyorum. Bakın bu şekilde çalışıyor.
Şimdi buna bakalım. Ee, bu kodu partition'la çalıştırmış. Şimdi A B F demiş, partition C D demiş ama bu sefer C D yok bunun içinde. Böyle ne olur? Şimdi bakalım. Partition. Bakın burada yaz, yazıyordur. Bak diyor ki if the separator is not found, returns a, a three tuple containing the original string and two empty string. Eğer diyor bunun içinde mevcut değilse orijinal stringimiz döner, iki tane de boş string döner. Bakalım. Aynen şu şekilde C şıkkı olarak işaretliyoruz. Bakın aynı açıklamayı burada bize yapmış. Dokuzuncu soru replace metodu kullanılmış. Replace metodu ne yapıyordu? Bir string verdik, iki öğe veriyorduk. Bunu gördüğü an yerine bunu koyuyor. A B C D, A B C E F D. Ama bakın burada bir tuzağa düşürmeye çalışmışlar bizi. Bizim C D'miz böyle olması lazım. İçinde hem C hem D var deyip bu ikisini değiştiremiyoruz. Eğer burada C D olsaydı onun yerine direkt on ikiyi koyardı. Ama burada bir şey olmadığı için hiçbir değişikliğimiz olmayacak. Replace metoduna bakalım isterseniz bir de. Ne istiyorum? Bakın. Diyor ki ee, burada söylememiş mi? Yoksa aynısını döner demesi lazım. Bakalım. The first substring is not present in the given string and has nothing is replaced. Yani aynen işte hiçbir şey olmadığı için değişemedi. Bir dakikanızı rica edeceğim. Klima çarpmasından dolayı durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Şimdi burada bir fonksiyon tanımlamışım. Value ve values diye iki tane parametre almış. Burada e, al v diye bir değişken tanımlamışım ve bunu bire eşitlemişim. Values'un e, da sıfırıncı indeksindeki elemanı kırk dörde eşitlemişim. Dışarıda da a'ya üç tanımlamışım. V'yi de bir iki üç olarak tanımlamışım. Bir liste tanımlamışım V diye. Ve A ve V'yi göndermişim buraya. Bana e, sonra A ve A ve V'yi buraya gönderip sonra print A ve V'nin sıfırıncı indeksini yazdırmak istemişim. Şimdi A'yı buraya gönderdik. V'yi gönderdik isteği. V eşittir bir demiş. Şimdi burada V lokal bir parametre. Yani burada yeni tanımlamışız. V diye bir şey zaten gönderilmemiş. Ve bunu bire eşitlemişiz. Values da bizim V'yi buraya göndermişiz. Pardon. Aynen. Hiçbir şey değiştirmemişiz. Buradaki values de buradaki values aynı. Yani V'yi gönderdik. V'nin sıfırıncı indeksteki elemanını kırk dörde eşitlemiş. Bunu. Şimdi şöyle bir şey var. Bu A'yı biz burada değiştirmek isteseydik e, bu değişiklik sadece burada olacaktı. Yani A aslında burada çıktığında burada değişmeyecekti. Çünkü biz A'nın değerini kopyalamış olacaktık ama A'nın kendisini kopyalamış olmayacaktık. Ki zaten burada A'ya bir işlem yapılmamış ama hadi diyelim ki yapıldı gibi bir durumda söylüyorum. Burada ise Values'un biz sıfırıncı indeksini değiştiriyoruz. Yani values'un referansını almış olduk. Burada yaptığımız, indeks yaptığımız değişiklik orijinal listenin kendisini etkileyecek. Yani benim çıktımın A'nın değişmemesi, üç olması, V'nin ise kırk dört olması lazım. Bana üç kırk dört olarak döner. Şimdi açıklamayı burada detaylı yapmış. Bakalım. The value of t eşittir üç passed in function value values. Uh, list is passed as values in the s uh, same function. The v is stored in the values and values işte sıfırıncı indeksi kırk dört changes the value at index in the list hence işte diyor ki bu e, referans olarak döndüğü için benim fonksiyon içerisinde values'daki yaptığım değişiklik values'un kendisini etkiler diyor. Ama zaten V burada oluşturduğum bir değer. O yüzden A ile ilgili hiçbir işlem yok burada. Bana üç kırk dört olarak dönecek. Bu sorumuza bakalım. What's the output of the following code? E, print tuple bir üç demiş. Şöyle bir en başta hata var. Tuple, yani ben ne diyorum? Değişken oluştururken, değişken isimleri oluştururken built-in function isimleri kullanamayız. Yani built-in mesela diyelim ki hani def vardı, print vardı. Ben mesela bir fonksiyon ismini print veremem. Çünkü böyle bir fonksiyon mevcut zaten. Mesela print eşittir beş diyemem. Bir hata vermedi bana. Print beş diyeyim. Bakın int object is not callable dedi. Pardon. Böyle yazarsam tabii vermez. Print print diyeceğim. Bakın yine bana böyle bir hata verdi. Ben böyle bir tanımlama yapamam. Burada yine böyle bir indeksleme yapmaya çalışmış. Bu muhtemelen hata olacak veya hiçbir işlem yapmayacak. Hata, bakın aynen bunları çıkar şey yapmayacak. Bizim bir hata vermemiz lazım. Ee, burada empty tuple demiş. Hata vermese bile doğru düzgün bir şekilde çalışmıyor. Yani çünkü tuple is built-in Python type demiş. And not the variable in the code. Since uh, it's not equal to the given tuple. Aynen, yani isim verirken değişkenlere bizim bunların built-in e, isimler olmadığına, olup olmadığına dikkat etmemiz gerekir. Bunu gözetin her zaman, yoksa hatalar alabilirsiniz. Sorularımız bitmiş. Bir tane hatamız, ha, o hatada zaten bakmadığımız soruydu. O zaman tamamdır. Bir sonraki videoda görüşürüz.